Hepinize selam dostlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Zula'da C beş saklambacı oynuyoruz. Ee, Kız Kulesi'ndeyiz. Yanımda Polat, Mete, Eren var. Gençler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Amına koyayım be. <laughs> Vuramadım içinde. <laughs> Sıraya diyecektim noktada.
Akıllı ya.
<laughs> Neyse
Ananı.
<chuckles>
devam. Abi ben saklıyorum ilk kere.
Evet birader.
Uzayın abi. Nereye geçiyorsunuz? Uzayın.
Ka- kardeşim bak gidip deliklere sok.
Kanka dur dur. Senin base'inde duralım biz en iyisi.
Oğlum ben belki burayı saklayacağım.
Aşağıda durmazsın ya.
Neyse tamam hadi geç geç tamam.
Ben kendi base'imde durmak istiyorum birader.
Abi
Ya tam burada durun. Gel yanıma baba.
tamam işte base'inizde durun abi işte base'inizde durun.
Tam duruyoruz burada.
Abi şimdi bak saklıyorum. Bulursanız
Geronimo.
bulan patlasın abi.
Tamam abi. Yok seni çağıralım en iyisi. Tamam.
Bomba yarak.
Belki başka biri kendi bombası atacak.
Abi devam.
Ba
Başladık mı?
Devam ki. Devam ki başladı.
başladı mı?
Ben en üstten izleyeceğim sizi.
Ne yapıyorsun lan orada?
Evet bakıyoruz.
İçine atmadın değil mi lan bunu?
Anan. Aslında bak burada da çok güzel saklanacak yerler var gençler.
Map çok büyük.
Aynen aynen. Burada da bir saklambaç çekilir.
Burada saklanmaç ee, çekme videomuz yok mu?
Var kardeşim.
Var var.
Arkadaşlar ee, diğer saklambaç videosu gibi bir tane daha saklambaç videosu istiyorsanız Kız Kulesi ya da Kale diye oylama çıkaracağım ben. Kartlardan bulabilirsiniz.
Parantez içinde çıkartma.
<clears throat>
Bak şimdi bu yukarı bir yere çıkacağım dediğine göre kesinlikle yukarının göreceği bir yerde.
Arıyorum da olmuyor ki.
Ya düşünüyorum yukarısı nereye göre?
Kanka ya neyse şunu patlatayım ben ya. İçeri atmayı dedim ne olmadı.
Ee,
Yok yok kanka. Ben yanlış attım.
Kanka nereye sakladın ya böyle şeyi?
Kanka onu siz bulun var ya. Üf.
oğlum göt kadar şeyi deliğe sokarsan bulamayız tabii.
<laughs>
Patlatamıyoruz mu?
Bulan patlasın abi. Ben bir şey demedim.
Bu ne oğlum ya? Şu C, C beşe ne kadar benziyor şu şey.
Kumandayı da patlatamıyoruz.
Evet şu spotlar.
Oğlum sağ sol tarayın belki denk gelir lan.
Zannetmiyorum kardeşim.
Abi yok ya.
Oha lan.
Sen neredesin?
Aa, arkadaşlar görüyorsunuz. Bak. Bug'ı görüyor musun? Allah Allah.
Oğlum sen onu kendi base'ine sakladın.
O şimdi ben bir yere
Hayır hayır kendi base'imde değil. Ortada. Ortadan başka bir yere
Ortada.
Ortada.
saklamak yok ya.
Çuka mı
Söyledim ya oğlum.
Ha o desene ben sabahtan beri etrafı arıyorum.
soktun? Ne yaptın?
Söyledim oğlum.
Bütün map'i tavaf ettim.
Ort ortadan başka bir yere saklamak yok. Bir tek orta var.
Bütün şey aşağılar var mı?
Şey o tünel mi?
Hı hı.
O kanka tünel çok zor ya. Orada kimse bulamaz ama. Karanlık zaten.
Değil mi?
Bombayı göremeyiz ama.
Karanlık zaten aynen.
Ay buldum sandım.
Oğlum ben bir saattir dışarıda arıyorum bu.
Şuna tepesine
Gençler yukarı, yukarılara falan bakın, yukarılara falan.
Yok orada, yok yok ben baktım.
Yapıştırmıştır bu ipnenin, ne yapacağı belli olmuyor.
hoparlörün üstüne attı bak. Tahmin edebiliyorum.
Az bir zamanınız kaldı biliyorsunuz değil mi?
Zamanlı mı bir de?
üç dakikamız daha olsun ya.
yirmi üçte bitiyor oğlum.
Kanka birazcık ama küçük ya şimdi, birazcık zaman ver bize.
Küçük mü?
Oğlum bak.
C beş büyük mü kardeşim benim?
Küçük mü?
Çizerim size.
Emirhan sıcak soğuk yapsan kanka.
Minnacık lan.
Olabilir.
Bak şimdi.
Ee, o- bir bak bakalım bize. Kim daha sıcak, kim daha soğuk.
Bakıyorum hemen, bakıyorum. Mesela şimdi bu kim abi?
Yok kanka.
Bu bizim. Kim bu lan? Bu kim lan?
Ben ben.
Ha Mete sıcak. Yok soğuk soğuk soğuk.
Oğlum şunun üstüne atmadın değil mi?
Ne?
Şu an.
Şunun üstüne atmadın değil mi?
Kanka gözükecek bir yerde ya. Öyle ulaşılmayacak bir yerde değil yani. Eren sıcak.
Çok mu sıcak?
Sıcak sıcak sıcak. Alev Allah. Yanıyor dayı. Alev alev ortalık.
Oğlum ben... Aa buldum. Ay Eren orada.
Ben buldum reis.
Helal lan. <laughs>
Ben bunu çıkıp geçiyorum karşı tarafa.
Evet.
Ya da
Geç. Yok yok.
Yok yok gerek yok.
yok yok gerek yok. Değil mi? Aynen.
Sıra ee, Eren sende kanka.
Ben sizin base'e geliyorum kanka.
Hadi bak. Ben bir ölmem lazım bir dakika.
Koş abi direkt.
Şuradan gelsene ya.
E, var mı reis?
Şuradan gel şuradan. Şuradan gelin şuradan.
Şimdi öyle bir yere saklayacağım ki siz diyeceksiniz. Öyle de yap. Çıkın lan.
Sen de sıcak soğuk yapacak mısın?
Ben çık. Yapacağım yapacağım. Ama birazcık geçsin de öyle yapayım.
Ben şöyle izleyeyim şunu.
Metehan gel gel hayır. Metehan. İzleme.
Bu kim lan? Polat ne yapıyorsun? Ha taşak.
İyi kardeşim. <laughs>
Var bir süngümüz be.
Hayır. <laughs> Yok.
<laughs> Süngü yok kanka, çıkardım bundan süngü.
Vay silahın da ateş yalnız ha.
Aa ayıpsın. Oha götümüze soktu bombayı.
Aa sisin içinden bug oluyor, yüzünü gördüm.
I'm ready gençler.
Tamam mı?
I am ready mi?
Tamamdır.
Let's go.
Dayı.
Abi Emirhan karakterin arkadan çok fena koşuyor.
Kanka benimki ne? Ha şey Japon Niga. <clears throat>
<coughs>
Sıcak mı soğuk mu?
Gözükebilecek bir yerde değil mi kanka?
Oğlum var ya ortada ya.
Şey fazla küfür etmedi.
Ha özür dilerim arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlarının
Şşş, terbiyesizlik yapma. Bu da senin abilerin de izliyor seni.
Şşt. Lavuk.
oraya attıysan o sola sen de.
Abi ortada dediğine göre şuralarda bir yerlerde.
Yani şimdi
Havalandırmaya mı yaptın? Soktun, ne yaptın?
Nereye sokmuş olabilir ki abi bu?
Abi sıcak soğuk yap ya.
Yok kanka. Mete boşa gitme oraya. Mete gitme oraya. Ana oradan aşağı inmiş mi varmış lan? Emir birazcık sıcak.
Ha.
Soğuyor.
Emirhan nerede? Emirhan burada.
Sıcak mı kanka şu anda?
Sıcak.
Benimki sıcak mı?
Sıcak. Şey çok Polat sıcak. Bayağı sıcak.
Ben?
Polat mı? Ha siktir. Dur.
Buldum.
Nereye?
Polat yapıyor.
Buradaydı.
<laughs> Bana siktir şerefsiz.
Tam C beşe sıkıyordum aga, önüme geçti.
Polat yapıyor.
Haydi. Gidin base'e kardeşim.
Dur ben şeyin base'e gideyim. Sen sakla kanka. Ben gidiyorum base.
Geç kanka. Beyler yalnız ben çok kanser yerlere saklayacağım, haberiniz olsun net yani.
İzleyelim.
İzle. Sıkıntı değil.
İyi git lan.
Haydi sen.
Oha.
Şunu patlatayım ya, olmadı bu. Oha bug'a girdi lan, patlamıyor.
Kanka ben kendi base'imden çıkarım birazdan ya. Ortada buluşuruz.
Evet beyler. Başlayabilirsiniz.
Let's go.
Let's go bro. Hadi. Sıcak soğuk yap. Polat.
Bekle oğlum hemen yap.
Tam biraz arayın, bulamazsın. Bulursunuz ya, büyük ihtimal kolay yere saklanın.
Götüme soktun.
Polat nerede?
Sıcak mıyım?
Buradayım, üste çıktım.
Polat.
Sıcak mıyım?
Oğlum Polat kanser bir yeri saklamıştı. Ben biliyorum onu ya.
Sıcak soğuk yap hadi.
Tamam durun abi, biraz arayın ya. Şu an gözükecek yerde.
Gözükmeyecek bir yerde değil değil mi?
Emirhan sen hayattan soğumuşsun kanka. Şu anda ee, Metehan bir, bir tık ılık. Şu anda aha Emirhan sımsıcak sımsıcak.
Hadi.
Yanıyorsun Emirhan o derece.
Emirhan nerede lan? Oğlum ben az önce girdim buraya.
Buldu Emirhan buldu.
Adam avizeyi saklamış. <laughs>
Abi seni tam ortasına sokacaktım buraya da sokulmuyor.
Tamam. Bir kere bir kere ben saklayayım da.
Yo orası bug'lı ya, ben de denedim oraya da. Onun için patlattım ya bir tanesini.
Devam.
Şimdi abi geçin base'inize, saklıyorum.
Gel beraber atlayak aşağı gel. Aynı anda gel.
El ele tutuşuyoruz hadi.
Tamam.
üç, iki, bir.
Gel. Bir. iki.
Boom.
Bitirin gidin hadi. <laughs>
<laughs>
Tamam hadi Emirhan sakla.
Bir dakika dur. Yer arıyorum şu an.
Oğlum. Sen nasıl girdin lan oraya? Ha buradan giriş mi vardı?
Oha adam.
Bak gel gel buradan hop alttan devam.
Ben bu map'i hiç bilmiyorum kanka.
Şşş.
Survivor'da hissettim kendimi şu anda.
Oğlum bir dakika, nereye saklasam? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz burada?
<laughs> Tamam hadi yürü yürü. Gitme gitme gel.
Trollemiyor mu?
Metehan.
Metan geri gel. Kanka bir basma da bir ses kasayım.
Tamam abi. <clears throat> Hazır.
Emirhan senin bir lafın vardı. Ver çocuğu.
Ver çocuğu. <clears throat> Abi sıcaksınız şu anda.
Hepimiz mi?
Polat, Polat soğuk.
O zaman solda burada.
Ben, ben, ben.
Polat sıcaksın biraz. Biraz ucundan.
Gördüm kanka.
Ya oğlum nasıl görüyorsun onu ya?
Ben şu anda ikiyim.
Ben birim. Tamam abi. Sakla Polat.
Ben sıfırım ben ben. Benim
Base'e gidin kanka. Git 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 git.
Beyze gidin Beyze oğlum. Trollemeyin adamı.
Gittiniz mi?
Bak suya mermi atıyorum.
Tek.
Bir şey yapmıyor abi. Nasıl bir su oğlum bu ya?
gittik.
Bu suyun delik deşik olması lazım ya.
Bu kalitesiz. Beyler hayatta bulamayacaksınız. Let's go, verin gazı. Ya onu bulun. Z P M olduğu zaman size hediye atacağım.
He.
O kadar net diyorum diyeceğim.
Oo, büyük konuştu.
Haydi sen benimle.
Abi senin arasına mı soktun lan?
Polat aynı hatayı bir daha yapmaz ya.
Yok.
Bayrağı mı taktın?
Kim bilir.
Buldu lan.
Hani bulamazdım lan. <laughs> Geçin lan yerinize.
Buldun mu lan?
Buldum tabii amına koyayım.
Abi nasıl buldun buradan?
Kanka tam aradan gözüküyor ya.
Çok ipince bir şey kanka.
Çok simetrik çalışıyorum biliyorsun zaten.
Devam.
Şey, hastalık var bende.
Lan ben C beşi boşuna mı aldım?
Geçin lan etrafınızı şeye geçin.
Bul oğlum sen de.
Geçtiniz mi?
Oğlum bizim base'te ses vermeyin de ses kas.
Geçtik geçtik.
Abi nereye soksam şimdi ben bunu?
Sıkma lan. Şşş.
Çok hiçbir yere saklamak istiyorum. Bulamıyorum abi. Buldum ama olur mu olmaz mı şüphedeyim.
<laughs> Vurdum lan.
Olmadı bu. Bu gözüküyor buradan işte.
Şöyle atsam. Hazır abi. Amına kodum ya.
<laughs>
Abi Mete diskalifiye.
Niye buldu mu?
Lan kapının.
Hayır abi baktı. Kapının önünden baktı amına koyayım.
Yo.
Diskalifiye abi, diskalifiye, ben anlamam onu.
Gel buraya gel gel sen.
Bir, bir el diskalifiyesin gel. Bir el diskalifiyesin, seni çıkarmam oldu.
Ne oldu lan oğlum?
Ya kapıdan mı baktın?
Amını sikeyim, bombayı patlattı.
Mal ya.
<laughs> Gidin bir daha saklayın, <laughs> gidin bir daha saklayın.
<laughs> Git öldür kendini.
Ö öldürün lan beni.
Salak herif.
Ya beyler yapmayın ya.
Öldürün beni.
Neredesin? Zevkle.
Zevkle nerede o?
Öldüm oğlum, öldüm ama. <laughs>
Ölüsüne vur ölüsüne.
Ö- ölmüşlerini seveceğim.
Hadi hadi geçin yerinize geçin.
Gelin gençler hamakta birazcık serinleyelim. Hadi gelin devecici oynayalım. Ben size deveci.
Oo arkadaşlar.
Tamam hadi.
Fena.
Deve.
Hazır abi.
Ha tamam.
Ver, ver çocuğu.
Daha oynamamıştık ya.
Çok farklı bir yere sakladım.
Bir daha. Bir dahaki round'a. Çok farklı bir yere sakladıysan kesin buradadır. Hop bak buldum.
Bana da öyle geldi.
Bakın.
Hop bakalım bakalım. Emirhan bir sıcak soğuk yapsan hani.
Kanka soğuk, hepiniz buz gibisiniz şu anda. Sıcak.
Eren yanıyor.
Bakayım. Bakayım nerede? Polat soğuk.
Ben.
Sen neredesin? Sıcak Polat şu anda.
Polat nerede? Polat nerede amına? Lan Polat nerede?
Sıcak alev aldı kanka. Alev aldı bak.
Lan Polat nerede?
Alev aldı. İçe altı altı. Bak alev alıyor şu anda bak.
Alo nerede lan?
Polat için alev alıyor. Yanıyor kanka amına koyayım. Cayır cayır. Cayır cayır gençler.
Gel sen taşak mı geçiyorsun?
Cayır cayır.
Buldum. Patlatamıyorum amına.
Ben buldum. Ben patlattım.
Ben buldum. Siktir git. Önce ben buldum.
Abi kim patlatırsa.
Yalan.
Ben ilk ben buldum demedim mi?
Tamam abi. Kim patlatırsaydı.
Tamam ama ben patlattım.
Abi hayır.
Ben hayır kardeş, ben yirmi tane taradım ya. Bak dalgana.
Yok abi yok. Eren Eren.
yirmi tane taradım ben. Geçin lan.
Eren geç.
Geçin siktirin lan. Bakmayın amıza. Aa benim C beşim yok.
Ya
Dur bekle.
Nasıl yok lan?
Allah'ım ya.
Dur bekle dur.
<laughs>
Ya, yanlış şey almışım dur. Bekle ben bir intihar edeyim.
Abi.
Gel vurayım gel.
Gel vur. Nereye gidiyorsun oğlum, gel aşağıdayım. Ha.
Oğlum siz geçsenize lan yerinize, piçlere bak.
Geçin yerinize lan. Şşş, geç bu tarafa. Mete.
Şurada bir vatandaş vardı ona.
Yok bu çok kötü oldu.
Bir tane var zaten. Ne yapıyorsun lan orada sen?
Emirhan neredesin kanka?
Kız Kulesi tepesinde bir var.
Oğlum bu da çok kötü oldu. Bekleyin lan. Ben bir daha kendimi öldüreceğim.
Çatıda. Şurada şurada.
O istediğimi yapana kadar devam edeceğim.
Emirhan gelsene buraya.
Neredesiniz lan?
E, o Emirhan'ı tutun. O Emirhan'ı tutun geri getirin.
Base'deyiz.
Emirhan siktir git.
Ben takılıyorum burada ya.
Ben sana takılman için izin verdim mi? Olmadı.
Oğlum öldürmeyin ya.
Aa tek yemedi lan. Mete tek yemedi lan.
Devam ki.
Devam mı?
<laughs> Vuramadın ki.
yetmiş dokuz vurdum ama. Şey yetmiş dokuz.
Yo, oğlum ben aşağı düşerek öldüm.
Buldum.
Nerede lan? Bir dakika dur, patlatma Allah'ın aşkına, merak ettim. Bu kadar kolay nereye sokmuş olabilir?
Şerefsiz beni izledi. İzledi beni.
Yo vallahi izlemedim kanka.
Yala, yalanım bak.
Geldim buradan direkt zaten gözüküyor.
Hadi devam. Kimde abi? Polat'ta.
Bende. Geçin abi.
Kaç dakika oldu video?
Devam devam. Tamam.
Geçtiniz mi?
<laughs> O neydi lan?
Ben kaderin a**ım ya. Ay özür dilerim. Ağzımdan pıt.
Ee, saklayacak yer bulamıyorum şu anda. Nasılsa yani. Bu olmadı.
Bak E yazıyorum bak.
Hadi Eren.
Bak E yazdım.
Hadi Polat.
Oy çok güzel yere sakladım. Hadi gelin.
Buldum.
Ya abi bakıyorsunuz ya.
Bu ne abi amına koyayım? Ne yapıyorsunuz ya?
Yarrak oradan çıktın amına koyayım.
Ah be.
Emran da K D kasıyor ha.
<laughs> Şimdi Eren'de mi?
Hı hı.
Devam ki.
Ben hakkını bana salın ama. <laughs> Yok.
Bak işte.
Tamam tamam gidiyorum.
Gördün yerini.
Tamam gidiyorum vallahi görmedim.
Yalanın batsın. Gördün. Yemin et.
Kur'an çarpsın ya.
Sen bulursan saymayacağım oğlum.
Vallahi bak Kur'an orada patlat başka yere sakla.
Devam. Başka yere sak.
Tamam mı?
Hmm.
Islık götürmeyi çok seviyorum oğlum videolarda.
Kim sıcak, kim soğuk?
Hepiniz soğuk.
Sıcak mıyım oğlum? Allah.
Hepiniz soğuk.
Allah Allah.
Sıcak.
Ben mi?
Kim?
Mete ile Mete ile şey sıcak.
Ben?
Sen siktir git.
<laughs> Amcık ya.
<laughs>
Sıcak soğuk.
Mete az bir şey sıcak. Şu an Polat sıcak. Ee, hepiniz sıcaksınız. Hala da bulamıyorsunuz ya sizi, ben ne diyeyim.
Kanka yok ya.
Nereye saklamış olabilir kanka?
Oğlum oyuncuyuz ya biliyorsun. Göklerde kartal gibi.
Oğlum dur, telif edeceğim sus sus. <laughs>
<laughs> Yok artık.
Kanka nerede ya? Biraz daha şey versen ipucu.
Ben neyim şu anda kanka?
Oğlum şarkı söylüyorum, daha ne yapayım?
Ben neyim?
Tamam
Sen
Havalarda.
yukarılarda belli, yukarılarda bu.
biraz, biraz sıcaksın.
Aa.
Buldu.
Neredeymiş lan?
Şuradaydı.
Lavuk oraya nasıl çıkardı sen onu?
<laughs>
Evet beyler.
Devam mı?
Sıra bende.
Devam mı? Devam. Son el abi.
Devam devam.
Devam devam. Oğlum çok eğlenceli lan.
Son el yapalım.
Hayır hayır hayır.
Lan.
Son el yapalım. altı dakika kaldı çünkü. Kim şey yapıyor? Mete.
Bırakın biz kendimiz oynayalım.
Mete.
Hı?
Hadi.
Biliyorum.
Mete ilk defa mı yapıyor?
Aa, ilk deneyim arkadaşlar.
Hı.
Bak şu an patlatıyor. Ben bulursam eğer aklımda çok güzel bir yer var.
Benim de var.
Arkadaşlar videonun ayarları ee, bir dakika durun lan.
<laughs> Şerefsiz bak bak Mete'yi izliyor bak. <laughs>
Videonun ayarları kötü olursa e, kusura bakmayın. İlk ayarla kullanıyorum şu anda.
Tamam mı?
Ben onu biraz daha ayarlarım.
Saldır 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 saldır.
Devam mı?
Devam.
Hı.
Bak şimdi bak direkt.
Mete bir ipucu versen mesela.
Şu an hepiniz soğuksunuz.
Allah Allah. Ben sıcak mıyım kardeşim?
Hı hı. Biraz Eren abi biraz sıcak.
Ben neyim?
Biraz mı?
Sıcak.
Eren nerede?
Eren abi sıcak.
Eren abi
Eren nerede lan?
Siktirin gidin lan.
Yanıyor.
burada.
Yanıyor.
Eren nerede Eren?
Yanıyor.
Birader önce ben geldim buraya, siktirin gidin.
Siz de yanıyorsunuz.
Gördüm.
Ben patlattım.
Ben. Hayır ben gördüm dedim ilk önce, hem de ben sıktım ilk önce.
Patlatan <laughs> önce
Oğlum nereye sakladı bu
Hayır.
patlatan alırım.
şerefsiz?
Buraya kanka.
Lan oğlum oraya neyse.
O tam
Ben de.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
atamadım ki aşağıya çektim biraz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oğlum.
Hoşça kalın.